Mete Gazoz.
Mete Gazoz mu?
Mete Şahin gözleriyle bakıyor. Çok rahat. Çok rahat Mete. Ve yerini aldı. Hedefe kilitlendi. Çok hazır. Bugün çok rahat bir Mete görüyoruz karşımızda. Haydi Mete, inanıyoruz sana. Nefesler tutuldu. Ve geliyor. Haydi Mete, bitir şu işi. Ve tam isabet! Bravo Mete! Bravo! Bravo!
Her zaman şampiyon olamayabilirsin ama ödemelerini Troy logolu kartınla yaparak her zaman ülkene kazandırabilirsin.
Troy'le öde, Türkiye'miz seninle kazansın.
Hepimizin gururu Türkiye'nin Troy'u Troy.
Bugüne kadar tek bir siparişi yok. Sana mi sana da bir tane? Bakın yine istemiyor.
Bu var ya, blok dersten çıkıyor. Atıştırmalık?
Yok, ben doymalık takılıyorum.
Bir şey diyemiyor.
Küçükken de böyleydi. Aynı babası.
O hep bana bir şeyler alır. Kendi yemez.
Abi bu adam ne yiyor ya?
Onun sırrı Nugger'ı. İki bisküvi arasında buluşan efsane çikolata ve karamel lezzetleriyle Nugger. Atıştırmalık değil, doymalık.
Mis gibi karamel kokuyor.
Ablacığım sen niye açıyorsun ya? O kadar açma yazık oraya. Paslı su çıkıyor.
Öndeki aracı takip et.
Abi bak tam değişim saati. Hem sabah altıdan beri direksiyon sallıyorum. Sokma beni o trafiğe.
Yetkililerden henüz
T V Plus'ta her duyguya yer var. Gişe rekortmeni filmlerden ödüllü dizilere, en heyecanlı maçlardan eğlenceli animasyonlara, izlenecek ne varsa hepsi on dokuz doksandan başlayan fiyatlarla T V Plus'ta.
Aşık oldum. Ben aşık oldum. Sevdim, evlendim. Nur benim karım. Benim karım.
Asla vazgeçmem. Az sonra Showmax'te. yedi yaş üzeri için uygundur. Şiddet içermektedir.
Bahtım karam, sözüm kâr etmiyor.
Aşkım, aşkım, hadi kalk domates al da gel, yürü yemek yapacağım.
Ya git kendine bahane ya.
Kalk lan!
Tamam tamam.
Yürü.
Tamam ben uzun ya. Allah. Bebeğim kaç tane domates istiyorsun?
Üç tane yeter.
Tamam.
Bir de kaç tane domates istiyorum diye soruyor bana. Sen ne bağırıyorsun orada? Hemen onu kayrıyor ya. Kuş değil canavar bizimkisi. Şuna bak, hemen de sahibini şey yapıyor, savunuyor.